Merhaba hocalarım. Bu dersimizde varyans konusunu işleyeceğiz. Şimdi varyans konusunda işlerken tabii ki de bir önceki ders işlediğimiz beklenen değer kısmında ele alacağız. Yani çünkü arasında tabii ki bir durum var. Yani biz aslında varyansı yazarken EX'ten de tabii ki de faydalanacağız. Burada hemen şöyle bir başlamak istiyorum. Önemli bir bilgiyle başlamak istiyorum. Bazen sorularda yorum yapmamızı isteyecek çünkü varyans ve beklenen değerle ilgili. Şimdi beklenen değer olasılık fonksiyonun merkezi hakkında bilgi verir. Yani EX bize dediğim gibi fonksiyonun merkezi hakkında bilgi verir. Peki varyantı biz nasıl göstereceğiz? Varyant x'i şöyle göstereceğiz. Önce onu da söylemiş olayım. Varyant x'i var x ile göstereceğiz. Peki bu varyant x ne ile ilgili bize bilgi verir? Dağılım, değişim, dağılım, değişim ya da yayılma hakkında bilgi verir. Güzel. Yani merkezse beklenen değer ama dağılım, değişim ya da yayılmaysa varyantla ilgili bize bilgi veriyormuş demek ki. Şimdi varyant x'i evet biz böyle gösteririz. Aynı zamanda varyant x'i şu şekilde de gösterilir. Sigma x kare ile de gösteririz. Ama genelde dediğimiz gibi var x ile göstermek bizim daha kolayımıza geliyor. O şekilde de söyleyebiliriz. O zaman şunları artık verelim. Bilgilerimizi verelim. Ondan sonra da soru çözümüyle başlayalım. Varyant x eşittir sigma x kare sigma x kare eşittir. Şöyle yazayım daha doğru olacak. E x eksi mü'nün karesi. Kapattım. İle ifade edilir. Burada peki mü x nedir? Mü x. Mü x neydi?
Mü x dediğimiz şey e üzeri ya da mü x demeyeyim pardon. Mü neydi? Mü dediğim ifade e üzeri, pardon ex de e üzeri demişim. Ex ile gösteriliyor. Yani değerli hocalarım, uzun lafın kısası ne demek istiyor burası? Uzun lafın kısası şunu demek istiyor. Aslında varyant x eşittir ex kare eksi ex'in parantez karesi. Tüm durum bu. İşte bu kadar basit. Bitti. Yani biz genelde dediğimiz gibi bu ifadeyle ilgileneceğiz. Ondan sonra zaten olayımız bitecek. Dediğimiz gibi bunları da sorularda kullanacağız. Yani ex'in karesinden ex'in parantez karesini çıkararak aslında biz varyant x'i rahatça bulmuş olacağız. Dedikten sonra haydi artık sorularımıza rahat rahat başlayalım. Sorum şu. İki madeni para atıldığında, iki madeni para atıldığında gelen yazı sayısı x rastgele değişkeni olmak üzere varyantını soruyor. Varyant x nedir? Bulalım. Şimdi burada hatırlarsak eğer beklenen değer konusundan hatırlayacak olursak iki madeni paranın işte yazı yazı, yazı tura, tura yazı, bir de tura tura kısmı vardı. Yani aslında hiç gelmedi durum. Birinin yazı birinin tura geldi durum. Bir de ikisinin de yazı yazı geldi durum vardı. Değil mi? O zaman onu işte devreye sokacağız burada. Bakın hocalarım, bunu bir tablo halinde ben size göstermek istiyorum. Daha iyi, daha net anlaşılsın. Öncelikle, pardon, şu şey oldu biraz. Öncelikle burada şunu yapabilirim. Tablomu x eşittir x ile bir oluşturayım. Büyük bir tablo yapalım şöyle. 0, 1, 2 şöyle olsun. Sonra fx'i göstermiş olalım. P x eşittir x'i gösterelim. 0'dayken 1 bölü 4 olasılık vardı. Olasılık demeyeyim de yani fonksiyonu. 2 bölü 4 ve gene 1 bölü 4 şeklinde yazdım. Bunda da sıkıntı yok. Peki bu durumu biz zaten şöyle oluşturabiliyoruz.
Şöyle çekeyim. X çarpı fx'i bulalım. X çarpı fx'i biz nasıl buluyorduk? Değerli hocalarım. Burada yapacağımız olay şuydu. Burası zaten 0 iken 0 geliyor. Çünkü çarparak gidiyoruz. 1 çarpı 2 bölü 4'ten burası 2 bölü 4 geldi. Bunda da sıkıntı yok. Ve 2 çarpı 1 bölü 4'ten gene 2 bölü 4 geldi. Bunu da bulduk. Bunda da problem yok. Yani bunların aslında EX'ini topluyorduk yani. Topladığımızda ne geliyordu EX'i? Buranın. Onu da bulalım. 2 bölü 4 artı 2 bölü 4 artı 0'dan 1 geldi. Bu da güzel. Peki bir de şuna bakalım şimdi. X kare çarpı fx'i bulalım. X kare çarpı fx. Burası gene 0. Burası gene 1 bölü 2 bölü 4. Burası gene 4 bölü 4. Çünkü bu sefer 2 gene demeyeyim de 2'nin karesinden 4 çarpı pardon 2 çarpı 2 bölü 4. Buradan 4 bölü 4 geldi. Buradan ne geldi o zaman? Buradan da 6 bölü 4. Yani 3 bölü 2 mi geldi? Evet. Çünkü fx dediğimiz olay zaten şuralarda, tekrar söylemek istiyorum. Buradan 6 bölü 4 yani e x'in karesi topladım 6 bölü 4 ya da 3 bölü 2 olarak yazayım daha rahat olsun. Peki varyant x'i ben nasıl buluyorum? Varyant x de şöyle bulunuyor. Var x eşittir e x kare eksi e x'in parantez karesiyle bulunuyor. O zaman hemen yapıştıralım. E x'in karesini zaten bulduk. 3 bölü 2 geldi. Eksi ex zaten 1'di. 1'in karesi. Buradan da 3 eksi 3 bölü 2 eksi 1'den 1 bölü 2 olarak cevabımı rahatça bulmuş oldum. Dediğim gibi hocalarım burada yapacağım olay ex'in karesini buluyorum. Yani x kare çarpı fx ile ya da ex'i buluyorum. X çarpı fx ile. Bu zaten daha önce yaptığımız şeylerdi. Sonra götürüp birbirinden çıkartıyorum ve olayım rahatça bitmiş oluyor. Peki şimdi de şöyle bir şey yapalım. Burayı anladığımızı düşünüyorum rahatça. Şimdi bir de sürekli olsun mesela. Sürekli olduğunda neler yapılıyor ya da ne yapmamız gerekiyor ona bir bakalım. Ondan sonra da zaten bir iki özelliğini veririz. Olayımızı rahatça kapatmış oluruz. Dediğimiz gibi hocalarım tekrar tekrar belirtmek istiyorum. Çünkü hani bu hem denemelerimizde çıkıyor hem de sınavımızda da geliyor. Varyant x'i bulurken ex'i buluyorum. X çarpı fx ile.
Ve ex'in karesini de buluyorum. X kare çarpı fx ile. Sonra zaten benim olayım rahatça bitmiş oluyor. Götürüp ondan sonra birbirinden çıkartıyorum. Olayımız bitiyor. Şimdi kesikliğe bakalım. Bir tane de soru dedim. Pardon, özür dilerim, kesikli demişim. Sürekliye bakalım. X sürekli rastgele değişkeni için yoğunluk fonksiyonu şöyle verilmiş. Fx 4x küp. Kimle kim arasında? 0, x, 1, 0 iken de diğer durumlar oluyormuş. Diğer durumlar. Tamam. Bize varyant x'ini sormuş aslında bize. Onu bir hesaplayalım. Varyant x'i nedir demiş. Bulalım bunun varyantını hemen. Ne yapıyorduk? Ex'ini bulmam lazım. 0'dan 1'e 4x x çarpı, önce bir onu da yazalım. Fx çarpı dx. Çünkü ex'i bu şekilde buluyorduk, biraz önce demiştik. Bunu da şöyle gösterdim. 0'dan 1'e x çarpı 4x küp çarpı dx. O da ne geldi? 4x üzeri 4 geldi. İntegre ettik. 4x üzeri 5 bölü 5 mi geldi? 4x üzeri 5 bölü 5 0'dan 1'e. Buradan da 4 bölü 5 geldi. Güzel. Mükemmel. EX'i bulduk. Sırada ne var? EX kare var. 0'dan 1'e değişen bir şey yok bakın. X kare yazacağım bu sefer. Fx çarpı dx. Ne geldi? 0'dan 1'e x kare çarpı 4x küp. 4x üzeri 5 mi geldi? Evet. Yani çarpı dx integre ettim. 4x üzeri 6 bölü 6 0'dan 1'e 1'i koydum, 4 bölü 6'dan 2 bölü 3 geldi. Güzel bu da. Varyantı nasıl buluyorduk? Varyant x'i de artık zaten kolay kısmı kaldı. Ex kareden EX'in parantez karesini çıkarıyorduk. Çıkaralım. 2 bölü 3 EX kare dedim. Eksi 4 bölü 5'in karesini çıkartıyorum. Buradan ne geldi? 2 bölü 3 eksi 16 bölü 25. 75'te eşitleniyor. 25, 50. Burayı 2 ile çarp 16. Buradan da galiba yanlış hesaplamadıysam 2 bölü 75 gibi bir şey gelecek de gene de şöyle yapalım. Şurayı 3 ile 48. Burayı evet doğru. 2 bölü 75 rahatça bulmuş olduk. Bu şekilde de hesabımızı yaptık değerli hocalarım. Dediğim gibi varyantın olayını ex kareden ex'in parantez karesini çıkaracağım. Tüm olay bu. Eğer kesikli ise biliyorsunuz ki toplama x çarpı fx'i toplama şeklinde, x kare çarpı fx'i toplama şeklinde yazıyoruz ya da yapıyoruz. Eğer sürekli ise de integral içinde işte sınırları vermiş x çarpı fx ya da x kare çarpı fx dx ile gösteriyorum ve olayımı tamamlıyorum. Burada bir de varyantın özellikleriyle ilgili bir iki soru yapalım. Ama özelliklerini önce bir verelim şöyle. Özellikleri. Birinci özellik varyant ax. Evet, burada a dışarı çıkarken a'nın karesi diye çıkacak. Varyant x şeklinde yazacağım. Buradaki a sabit. 2. Varyant x artı b yazarken buradaki artısı eksisi çok da tırt. Yani sabite herhangi bir şey uygulamıyorum. Artı b'si, eksi c'si gibi, eksi 2 bölü 3'müş, artı 7'ymiş falan, eksi 3'müş neyse. Burada önemli değil varyantta. 3 varyant, bakın ne demek istedim burada toparlayayım artık. Ax artı b. A'nın karesini dışarı çıkardım. Varyant x dedim. B'yi ne yapacağım? Yazmayacağım tabii ki B'yi de. Çünkü zaten çıkamayacağını biz biliyoruz varyantta. Onun için yanındaki sabitler çok da tın. Gelin bir iki soru bakalım birlikte. Birinci sorum şu olsun. Varyant 2x artı 1 eşittir 20'ymiş. Evet, varyant x geldi buradan. Ve bakın e x'i vermiş bana. E 3x artı 2 de 8 verilmiş. Süper. Yani hem varyantlı hem de beklenen değerli bir soru. Olduğuna göre soruda da şunu sormuş. E 2x kare artı 1 değerini sormuş bana. Nedir diye. Hadi birlikte çözelim bunu. Öncelikle varyanttan başlıyorum. Şuraya varyant yazayım. Varyant burada 2x artı 1. Şöyle yazayım mı? 2'nin karesi çarpı varyant x artı 1'i yazmıyoruz zaten sabit olduğu için, eşittir 20. 2'nin karesi 4. 20'ye böldüm 5. Demek ki varyant x buradan ne geldi? 2'nin karesini böldüğümüzde 5 geldi. Sıkıntı yok. X'imizi bulalım. Bir önceki dersimizden hatırlayalım hemen. X demeyeyim de 3x artı 2 verilmiş pardon. Bu da kaçmış? 8'miş de şöyle bir dışarı çıkartayım. 3 tane ex sabit de dışarı çıkıyordu. Eşittir 8'miş. Karşıya aldım. 3'e böldüm 2 geldi. Ex'i de 2 geldi. Hocam iyi güzel söyledin de şimdi biz burada ex'in karesini falan nasıl bulacağız? Bunlar niye verilmiş? Ex'in karesini elde edelim diye verilmiş. Yoksa biz nasıl bulalım onu, değil mi? O zaman hemen şöyle devam edeyim. Varyant x'i yazarken eşittir dedim. X'in karesinden x'in parantez karesini çıkarıyordum değil mi? Varyant x'i ben 5 buldum zaten. 5 eşittir. X'in karesini bilmiyorum. Eksi x'i de 2 buldum. 2'nin karesi. Buradan 2'nin karesi 4 demek ki ex kare dediğim ifade 9 geldi. Süper. İşte bunu elde ettim. Artık soruya yürüyebilirim rahatça. Hemen soruya yürüyelim. E 2x kare artı 1'i dışarı çıkartayım. 2 çarpı ex'in karesi artı 1. Yani ex'in karesini 9 buldum. 9 kere 2 18. Bir daha demek ki cevabım 19 bulunmuş oldu. Gayet güzel sağlam bir soru imiş.
Ve bir soru, gelin bununla ilgili bir soru daha çözelim. Sonra yavaştan noktalayalım. Soru da şu olsun. Gene varyantını bana versin. Varyant 3x artı 2 desin. Eşittir 36. E 2x eksi 1 9 ise E 3x kare artı 5 değeri kaçtır diye bize sorulsun. Ne yapıyorum hocalarım? Varyantı hemen bir bulayım. Şöyle artık yazarak çıkartayım mı varyantı? 3'ün karesi çarpı varyant x artı 2 yazmıyorum. 36. Buradan varyant x 36 bölü 9'dan 4 geldi. Ex'imizi yazalım. 2 çarpı ex eksi 1 9 sa 10 ex 5 geldi. Bu da tamam. Varyant x'i hemen hesaplayalım. Varyant x dediğimiz sayı zaten 4'tü. 4 eşittir ex'in karesi eksi ex'in parantez karesi 5'in karesinden 25. 25'i karşıya aldım 29. Demek ki ex'in karesi 29 geldi. Soruda da 3x kare artı 5'i beklenen değerini sormuş tabii ki. Artık onu da şöyle yazayım değerli hocalarım. 3 çarpı ex'in karesi yani 29 artı 5. 9 kere 3 27 kaç geldi? 6, 87, 5 daha 92 cevabına rahatça ulaşmış olduk değerli hocalarım. Dediğimiz gibi bu şekilde işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz. Yani biz varyant x'i bulurken e üzeri x'in e parantez içinde x'in karesinden ex'in parantez karesini çıkarmamız gerekecek. Bunları yaparken de bazen kesikliler üzerinden bazen de sürekli rastgele değişkenler üzerinden gitmemiz gerekiyor. Bunun gene PDF'ini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz değerli hocalarım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.